Arkadaşlar merhaba. 16 Eylül 2022. Hepinize iyi günler diliyorum. Bol kazançlar diliyorum. Uzun süredir sizlerle paylaşım yapamamıştım. Bugün bir video çekmek istedim. Hem geçmişi biraz değerlendireceğiz. Sizlerle paylaştığım bazı hisseler nereden nerelere geldi, bunlara bakacağız. Bir iki tane de kap haberini sizlerle bugün paylaşmak istiyorum esasında. Şimdi ilk olarak Inveo'ya bakalım arkadaşlar. Inveo ile ilgili çok esasında kanalda paylaşım oldu. Mesela şurada zaten bunları şu anda görüyorsunuz. Mesela geçmişte inveo sert yükseliş başlıyor mu diye bir 16 Nisan'da bir paylaşım oldu. Ben katıl tarafındaki üyelerle de Inveo'yu bu tarihlerde paylaşmıştım. Yani bu hisseyi alıp beklerseniz, eğer sabırlı olursanız bu hissede ciddi kazanma potansiyeliniz var diye paylaşmıştım. Tabii bu videoda da anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak, satmak sizlerin takdiri. Şahsi fikirlerimi sizlerle paylaşmaya çalışıyorum esasında. Şimdi Inveo'ya bir 16 Nisan tarihine bir bakalım arkadaşlar. Bu tarihlerde esasında bana yazan çok arkadaş vardı. Bu hisse gitmez diye düşünceleri vardı. Halbuki hisseyi sadece baskılıyorlardı arkadaşlar. Bakın 16 Nisan sizlerle paylaştığımda buralar hissenin fiyatı o zaman tam 12 TL bandındaydı. 12-12.70 bandındaydı. Yani bu hisseyi benim sizlerle paylaştığım dönemde alıp sabırla bekleyenler şu tepeye kadar %96,5 oranında kazandılar. Sadece 150 günde arkadaşlar. 5 aylık süreçte 2 kat kazandılar. Hisse güçlü bir dirence geldi. Bu direnç 25.98. Yani hissenin daha önce test ettiği ama geçemediği bir seviye. 17 Şubat 2021 tarihinde burayı test etmiş, geçememiş. Buralara da çok yaklaşmış. Kaç liraya gelmiş? Şurada 25 TL'ye kadar çıkmış. Buradan geriye bir sarkıtmışlar. Destek 22.34 şu aşamada gözüküyor. Daha da aşağıda 20.08 desteği var. Şimdi bu zirve normalde bu hisse tabii ki geçilecek arkadaşlar ama şu aşamada bu hisseye bu fiyatlardan girmek risk olabilir arkadaşlar. Bunu sizlere söyleyeyim ama benim dediğim şu 12 TL bandı alıp sabretmek için güzel seviyelerde. Şu anda biraz hisse primlendiği için, yani 5 aylık süreçte neredeyse %100 oranında hisse primlendiği için biraz tabii ki belki bekletebilirler. Ama elinde bulunanlar sadece sabırla beklesinler. Çünkü bu 25.98 seviyeleri geçilecek arkadaşlar. Bu hissede yön yukarı olduğunu sizlere söyleyeyim. Ama elinde bulunmayanlar bir hisseye bu şekilde bu fiyatlardan, yani bu kadar yükselme varken bence girmek doğru değil arkadaşlar. Bunu sizlere söyleyeyim.
Bir de arkadaşlar 2 Haziran tarihinde katıl tarafındaki üyelerle ben Borusan yatırımı paylaşmıştım. 2 Haziran'a bir bakalım. O zaman bayağı hissenin fiyatı iyi durumdaydı arkadaşlar. Şurada 2 Haziran 389 TL'de ben bu hisseyi paylaştım. Tabii ben paylaştıktan sonra alan kaç kişi oldu onu bilmiyorum arkadaşlar. Ama sadece sabırlı olun arkadaşlar. Bunu sizlere söyleyeyim. Mesela 389 TL'de ben paylaştım. Hisse ben paylaştıktan şöyle 42 gün doğru dürüst bir yükselme olmadı. Ama sonra şu anda günümüze kadar tepeye kadar arkadaşlar %60 yükseldi. Kaç günde? 105 günde. Dün de %6 yükselişle hisseyi kapattı. Yani 600 TL'de kapattı arkadaşlar. 105 günde katı tarafındaki üye arkadaşlar eğer bu hisseyi benim onlarla paylaştığım zaman değerlendirmişlerse %60 bu hissede şu ana kadar kazanmışlar arkadaşlar. Borusan Yatırım da aynı inveo gibi şu daha önceki test ettiği zirvelere çok yaklaştı arkadaşlar. 674,5 TL Borusan Yatırım'da güçlü bir direnç seviyesi olarak gözüküyor arkadaşlar. Destekte 532 seviyesi arkadaşlar. Yani elinde bulunanlar sabırla bekleyebilir ama elinde bulunmayanlar bu fiyatlardan yani bu şekilde girmek bence çok sağlıklı değil. Ama benim paylaştığım dönemde çok iyi pozisyondaydı arkadaşlar. Mesela ben katı tarafındaki üyelerle Borusan Menansm'ını paylaşmıştım. Tarih 30 Mart'ta arkadaşlar, bakın 30 Mart'ta ben paylaşmıştım. 30 Mart'ta o zaman 27 TL'deydi hissenin fiyatı. Tam şurada paylaştım. Bakın benim paylaştığım dönemden itibaren 27 TL'den günümüze kadar tepeye kadar hisse kaç günde? 169 günde %108 oranında bu hisse yükseldi. Şu anda hissenin fiyatı 52.25. Yani günümüze kadar da 169 günde %95.4 benim paylaştığım dönemde eğer bu hisseyi alıp sabırla bekledilerse %95.4 bu hissede şu anda kazançtır arkadaşlar. Mesela Borusan daha önceki zirvesi 38.95 TL'ymiş. Bu zirveler geçilmiş arkadaşlar. Yani hisse güzel primlenmiş. Sizlerle ben Banvit'i paylaştım. Kanalın geneliyle paylaştım. Banvit hala çok iyi pozisyonda. Bunu sizlere söyleyeyim. Yani bunu elinde bulundurup sabırla beklerseniz Banvit'te de şu 112 bandı geçilecektir diye düşünüyorum. Sadece sabırlı olmak lazım arkadaşlar. Yani hissenin ben şu aşamada bir baskılandığı kanaatindeyim. Şu anda 83.25 TL sizlerle paylaştığım için tekrar bunu dile getirmek istedim arkadaşlar. Katı tarafında üyelerle paylaştığım 40'tan fazla hisse var. Ya bunlar çok ciddi primlendi. Hepsini bu videoda şimdi sizlere tek tek söylemeyeceğim ama ara sıra Sizlerle paylaştığım videolarda bunlara değineceğim arkadaşlar. Şimdi kap haberlerine bir bakalım. Orge Enerji'nin dün 18.15'te yeni iş ilişkisi haberi vardı. Burada özet bilgi elektrik malzemeleri siparişi alınması diye belirtilmiş. İstanbul'da inşası devam etmekte olan bir proje kapsamında yurt içi yerleşik bir müşteriden KDV dahil 987 bin dolar tutarında elektrik malzemeleri siparişi alınmıştır. Siparişin 3 ay içerisinde teslim edilmesi planlanmaktaymış arkadaşlar. Bunlar ciroya, önümüzdeki bilançolara olumlu yansıyacak haberler. Gedik Yatırım'ın payların geri alınmasına ilişkin bildirim haberi var. Dün yine pay geri alım haberleri vardı. Onlara biraz bakalım arkadaşlar. Kimler paylarını geri topluyor? Inveo'da da aynı şekilde bildiğiniz gibi patron mallarını topluyordu arkadaşlar. Bunları sizlerle çokça paylaşmıştım. Esenboğa Elektrik ile ilgili pay alım satım bildirimi ile ilgili bir haber var. 15.09.2022 tarihinde bağlı ortaklığımız Margün Enerji Üretim Sanayi ve Ticaret AŞ payları ile ilgili olarak 14.51 ile 15.05 TL fiyat aralığından 30.000 TL toplam nominal tutarlı alış işlemi ortaklığımızca gerçekleştirilmiştir. Bu işlem ile birlikte Margün Enerji Üretim Sanayi ve Ticaret AŞ sermayesindeki paylarımız 15.09.2022 tarihi itibariyle %75.78 sınırına ulaşmış. Yani bu oran çok iyi arkadaşlar. Yani böyle bir oranın şirketin elinde bulunması çok çok iyi diye düşünüyorum arkadaşlar. Türkiye Sigorta ile ilgili de payların geri alınmasına ilişkin bir bildirim haberi dün KAP'ta paylaşıldı. MLP Sağlık ile ilgili payların geri alınmasına ilişkin bildirim haberi dün yine KAP'ta paylaşıldı arkadaşlar. Mesela Türk Hava Yolları'nda hem sizlerle hem katıl tarafındaki üyelerle, yani normalde geçen yıl 12 TL'deyken paylaşmıştım. Bu yılda katıl tarafı kanalda herhalde 3-4 ay falan oldu açılalı. Onlarla işte 30 TL bandındayken paylaşmıştım. Yani şuralardaydı paylaştığımda. Şimdi Türk Hava Yolları 74 TL oldu arkadaşlar. Yani 12 TL'de bir sene önce alanlar yani bu hissede 6 kattan biraz daha fazla kazandılar. Çok iyi kazandırdı. Zaten sizlerle videolarımda 2022 yılının özellikle ikinci yarısından itibaren havacılık sektörünün çok iyi olacağı ile ilgili videoları geçen yıl çokça paylaşmıştım arkadaşlar. Her şey tamamıyla bilançoyla alakalı arkadaşlar. Yeter ki yatırım yaptığınız şirket önümüzdeki süreçte büyüyecek olsun. Pandemiden dolayı Türk Hava Yolları olsun, TAV Havalimanları olsun, Pegasus olsun çok baskılanıyordu arkadaşlar. Ama pandemi bittikten sonra bunlar çok iyi primlendi ve yatırımcılara çok iyi kazandırdı.
Katıl tarafındaki üyelerle ben 30 Mart'ta paylaşmıştım. Şurada zaten gözüküyor. Ucuz kalan uzun vade yatırım hisseleri diye. Videoyu da bir açalım. Bakalım arkadaşlar. Bakın işte burada Türk Hava Yolları 31 TL'deyken ucuz kalan uzun vade yatırım hisseleri diye katıl üyeleriyle ben bunu paylaşmıştım. Bu videoda bir de Borusan'ı paylaştım. Borusan da o zaman 27 TL'ydi. Bugün Borusan şimdi 52 TL oldu. Neredeyse iki kat, yani %100 oranında primlenmiş arkadaşlar. Tarih 30 Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül desek yani 6 aylık süreçte %100 oranında Borusan kazandırmış arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırayım. Çok fazla uzamasın. Hepinize bol kazançlar diliyorum. İyi günler diliyorum. Bu videoda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak, satmak sizlerin takdiri. Kalın sağlıcakla.